Havalandırma uygun miktarda içeride yaşanılabilecek oranda temizlikte havanın olması, içilebilecek kalitede suyun olması, oda sıcaklığında suyun olması, ortamın otuz üç derece sıcaklığında ya da otuz beş derece sıcaklığında olmasının yanında civcivler, kuluçkadan gelen civcivler ilk üç gün yirmi üç saat aydınlık sağlanarak, bir saat karanlık sağlanarak civcivlerin bulunduğu ortama alışıp e, bu yem, suluk gibi e, yaşam sağlayan kaynakların tanınması açısından, kümesi tanıması açısından çok önemlidir. İlk üç gün yirmi üç saat aydınlık, birer saat karanlık sağlanmalıdır. Karanlık sağlandığında da bu herhangi bir elektrik kesintisi ya da istenilmeyen bir durumda ses, gürültü gibi durumlarda civcivlerin panikleyerek e, sıkışmalarını engellemek açısından da bir saat karanlık vererek hem onlara dinlendirme hem de durağan bir e, yaşam e, akışı sağlamak açısından önemlidir. Civcivlerimiz kümesimize geldiğinde hazır olan ortam, yem, su ve sıcaklık bakımından ideal koşulları oluşturduğumuzda genel dağılım olarak genel bir görünüm olması gerekir kümesimizde. Görüldüğü gibi kafesin her tarafına yayılmış, gayet keyifli, yem yiyerek, su içerek her şeyin yolunda olduğu ipucunu bize, üreticilere vermektedir. sıfır üç gün arasında aydınlatma konusunda biraz evvel de söylediğim gibi yirmi üç saat aydınlık, bir saat karanlık olmak üzere civcivlerin bulunduğu ortamı tanıması, yemin yerini bulması, suyu bilmesi ve ortamı tamamen ortama tamamen adapte olması bakımından önemlidir. Daha sonraki dönemlerde aydınlatma, yani dördüncü günden daha sonra yedinci güne kadar e, aydınlatma kademeli olarak azaltılır. Karanlıkta kademeli olarak artırılarak en son e, yirmi birinci güne, yirmi birinci haftaya kadar da bu sürdürülür. Örnek olarak sıfır üç gün yirmi üç saat, bir saat karanlık. üç, üçüncü günden sonra yedinci güne kadar on sekiz saat aydınlık, altı saat karanlık. yedi ila on gün arasında on dört saat aydınlık, on saat karanlık ve bundan sonra da on saat aydınlık, on dört saatte karanlık olarak on altıncı haftaya kadar civcivlerimiz büyütülür. Yem açısından üç döneme ayrılan civcivler sıfır üç hafta arasında civciv yemi yedirilir. Bu dönemde yedirilen yemin iki bin dokuz yüz kilokalori enerji seviyesi on dokuz ham proteini içerir. dördüncü ila onuncu hafta arasında ise piliç büyütme yemi yedirilir. iki bin sekiz yüz kilokalori ve on sekiz ham protein içeren yem yedirilir. on bir ve on altıncı haftalık yaşa kadar da e, piliç geliştirme yemi yedirilir. En son buradan ayrılan civcivlerimiz artık piliç olmuştur. Piliç geliştirmeden sonra yumurta hazırlık yemi yedirilir ve artık e, yumurta için e, her şey hazır hale gelmiş olur.
Piliç yetiştiriciliği.
Yaş yakma ünitesinden getirdiğimiz e, numuneleri damıtma ünitesinde e, sıcak buhara maruz bırakarak içindeki azotu e, damıtma işleminden geçiririz ve e, titrasyonla protein miktarına bakarız. Bu aletimiz de yemde yağ miktarını ölçmek için kullanılır. Önce yumurtamızı tartıyoruz. Tarttıktan sonra yumurtanın e, kabuk kırılma direncini ölçüyoruz. Daha sonra yumurtayı kırıp yumurtanın ak yüksekliğini ölçüyoruz. Arkasından da e, yumurtanın sarı rengine bakıyoruz. Bu aletimizde de e, yumurtanın kabuk kalınlığına bakılmaktadır.